Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir Pubg Mobile videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün ne mi yapıyoruz dostlarım? Bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz üzere genel ayarlar. Fakat size şimdi şöyle söyleyebilirim. Genel ayarların bence birçok çeşidi var. Hani genel ayarların birçok çeşidinin olmasının sebebi ise kaç parmak ile oynadığınız. Yani 2 parmaktan 3 parmağa, 3 parmaktan 4 parmağa bu genel ayarlar değişkenlik gösteriyor. Hani her parmak oynayışınızın diyeyim farklı bir genel ayarı var. Ve hatta size şöyle söyleyebilirim. Bence kontrol ayarından kontrol ayarına göre değişiyor bu genel ayarlar. Yani daha açık konuşmak gerekirse mesela ben dostlarım gördüğünüz kontrol ayarlarında oynayan biriyim. Fakat başka bir arkadaşım farklı kontrol ayarlarında oynuyor. Ama o da 4 parmak oynuyor. Ben de 4 parmak oynuyorum. Bu arkadaşımla benim genel ayarlarımın bazı noktalarında değişiklikler olabilir. Fakat bu değildir ki. Şimdi benim anlatacağım genel ayarlar sadece bu kontrol ayarları için geçerli. Hayır dostlarım. Ben size en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Kesinlikle öyle değil. Ben diyeceğim ki mesela atıyorum şu genel ayar benim kontrol ayarlarım için çok önemli bir genel ayar. Kesinlikle eğer bu kontrol ayarlarını kullanıyorsanız bunu yapmalısınız. Fakat diyeceğim ki bu işte böyle böyle yapan bir arkadaşımız için o kadar da gerekli bir ayar değil diyeceğim. Sizin içinizde hiçbir soru işareti, hiçbir şüphe kalmasın dostlarım. Bu arada bu kontrol ayarlarını kullanmak isteyen dostlarım için kartlar kısmında ulaşabilirler. Gerçekten efsane ayarlar. Hani bunun garantisini verebilirim. Bu ayarları yaptıktan sonra hızınıza hız katılacak. Yani bayağı birincilikler üstüne birincilikler diyebilirim. İsterseniz lafı fazla uzatmadan gelin genel ayarlarımıza geçelim. Şimdi dostlarım genel ayarlarımıza girdiğimde beni ilk karşılayan nişan yardımı, duvar engellemesi, pompalı atış modu ve kurmalı tüfek ve arbalet atış modları. Şimdi bence bunlar o kadar da önemli bir genel ayarlar olmadığını savunuyorum. Başka bir arkadaşım gelir bana der ki Gasfyper nişan yardımı bence çok önemli bir genel ayar. Sen nasıl böyle dersin? Ben bu arkadaşımın eleştirisini kesinlikle ama kesinlikle göz önünde bulundururum. Fakat uygun bir dille yazarsa eğer yorumlarda buluşabiliriz. Ben de derim ki aa evet gerçekten de nişan yardımı çok önemli bir genel ayar şeklinde yorumlarda dostumla tartışabilirim. Fakat uygun bir dille olması şartıyla. Ya da derim ki ama böyle böyle olsa da olur, yani o kadar da genel bir ayar değil şeklinde tartışabiliriz. Şimdi ben dediğim gibi ilk başta oraya geçiyorum. Bence orası o kadar da önemli değil. Hani nişan yardımını açık bulundurdum. Duvar engellemesini de açtım. Kurmalı tüfek ve arbalet atış modları ile pompalı atış modunu ise dokunla açtım. Bence bizim can alıcı noktamız kesinlikle şurası. Eğil dürbün açtan başlayan kısım. Hani burası gerçekten hızınıza hız katacak yer burası diyebilirim sizlere. Eğil dürbün aç.
Öncelikle nedir ona bakalım. Eğil dürbün aç. Eğildiğimizde, yani dikiz ateşi açtığımızda otomatikman kendisi dürbün ayarı açan bir kısım diyebiliriz. Hani buna dokunduğumuz zaman direkt dürbünümüzü kendi açıyor. Bizim dürbünü ayrıyetten açmamıza gerek yok. Peki gelelim bakalım. Bunu kapatırsak ne olur? Bunu kapatırsak ise tahmin ettiğiniz üzere bu dikiz ateşlerine bastığımız zaman dürbünümüz açılmaz. Dürbünümü ayrıyetten bizim açmamız gerekir. Şimdi gelin bakalım. Eğil dürbün aç neden önemli? Eğil dürbün aç dostlarım, eğer ki bu dikiz ateş takımlarını baş parmağınızla kontrol ediyorsanız bence bu genel ayar açılması gerek. Yok Gasfyper, ben bu dikiz ateş kısımlarını baş parmağımla değil, yukarıda sol üst köşede ya da sağ üst köşede sağ işaret ya da sol işaret parmağımla kontrol ediyorum diyorsanız bence dostlarım açmayın derim ben size. Hani beni şimdi sizi şöyle anlatayım. Örneğin şu arkamızdaki bir adam olsun. Ben arkamdaki adama dönüyorum. Hızlıca dikiz ateşimi açtım ve dürbünlü bir şekilde döndüm. Ateş ettim. Ona da ateş ettim. Gördüğünüz üzere ikisini de öldürdüm şeklinde diyebilirim. Hani eğer ki siz yukarıda kullanıyorsanız zaten dürbününüzü açmanız yeterli olacaktır. Dürbününüzle hareket etmeniz yeterli olacaktır. Bilmem anlatabildim mi ama yani kısaca dostlarım bence baş parmakla kullanıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle açmalısınız. Şimdi gelelim dostlarım dikiz ateşe. Dikiz ateşin zaten ne olduğunu genellikle hepimiz biliyordur. Fakat bilmeyen dostlarımız için tekrardan bir üstünden geçelim. Dikiz ateş tahmin ettiğiniz üzere şuradaki az önce görülen tuş takımlarından açık ya da kapalı olması. Onu açtığımızda gördüğünüz üzere tuş takımımız açılıyor ki bence bu tuş takımları önemli tuş takımları diyebilirim. Yani bu tuş takımlarının açık olması bizim gerçekten avantajımıza olması gerekiyor. Yani avantajı olması gerekiyor değil, avantajımıza. Kaç parmak olursa olsun size tavsiyem dikiz ateşi açın. Gelelim eğilirken kamera dönüşü. Bakın dostlarım, bu bence gerçekten önemli bir ayar. Hani bu ayar olmazsa olmazımız diyebilirim. Peki bu nedir? Bu dostlarım size şöyle göstereyim. Eğildiniz ve eğildikten sonra istediğiniz yöne hareket ettirebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere parmağımı hiç kaldırmadan. Ha bu şu değildir ki dostum. Dikiz ateşi açtın, daha sonra sağ taraftaki boşluktan hareket ettirdin. Bu o demek değil dostum. Bu ben dikiz ateşi açtıktan sonra parmağımı kaldırıp farklı bir yere koymadan dikiz ateşi açtıktan sonra döndürebilmemi sağlayan genel ayar. Yani bilmem anlatabildim mi ama bence inanılmaz şekilde avantajlı genel ayar diyebilirim size. Hani bastım direkt hiç sektirmeden tak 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 hepsini aldım gördüğünüz üzere.
Hızınıza hız katacak diyebilirim. Bunu da siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Diyorsunuz ki hani ben bunu gerek duymuyorum. Bunu açıp ya da kapatabilirsiniz. Nişan alırken kamera dönüşü ise yani eğilirken kamera dönüşünün aynısı. Nişan alırken gördüğünüz üzere parmağımı kaldırmadan hareket etmemi sağlayan kısım diyebilirim. Hani eğer ki bunlardan bir tanesini kapatırsak ne olur? Bir de o şekilde gösterelim. Örneğin dikiz ateşi kapattım. Dikiz ateşe bastım. Fakat gördüğünüz üzere parmağımı kaldırmadığım sürece hiçbir şekilde ne hareket ettiğim zaman hareket etmiyor. Ha, bu demek değildir ki dostum, hani bu bastım ve yan kısımda hareket ettirdim. Bu farklı bir ayardır dostlarım. Aynı nişan alırken kamera dönüşü de bunun aynısı diyebiliriz dostlarım. Eğilme modunu biz karma yaptık. Hani eğilme modumuz dikiz ateş. Karma bir şekilde basılı tuttuğumda da aynı şekilde. Sadece dokunduğumda da aynı şekilde. Bastım basmadım kaygısı yok burada. Çünkü hızlı davrandığımız zaman bazen yanlış kısma basabiliyoruz. Yan, sağ, sol basabiliyoruz yani. Hızlıca bastım, ateşimi ettim ya da işte dokundum. Yandan kontrol ederek ateşimi ettim. Ben onu karmaya getirdim. Fakat size bence baş parmağınızda kullanmıyorsanız dikiz ateşleri onu karma yapmayın. Tavsiyem dokun yapın. Örneğin ben dürbün modunu baş parmağımla değil ise de sol işaret parmağımla kullanıyorum. Ve ben bunu dokun yaptım. Kesinlikle aç yapmadım dokunmak için. Çünkü ben hatta size şöyle söyleyebilirim. Nişan alırken kamera dönüşünü ben kendi açıma kapatacağım. Çünkü nişan alırken kamera dönüşü benim dezavantajıma olabilir. Yanlışlıkla hızlı olayım, hani hem buna basayım hem eğileyim derken yanlışlıkla, pardon zıplayayım derken yanlışlıkla dostum ya da yatayım derken hareket ettirebilirim. Hedefimi şaştırabilirim. O yüzden ben eğer ki işaret parmağımla kullanıyorsam o ayarımı da, yani nişan alırken kamera dönüşümü de kapattım ve bunu da sadece dürbüne aldım. Yani sadece dürbünü bastım, açtım, ateş ettim şeklinde kullanırım. Gelelim dostum. Ateş etme butonunu solda göster, yan nişangah butonları. Bunlar dürbün değiştirmek için. Bunlar çok önemli kısımlar değil bence. Yani yine dediğim gibi aşağıda arkadaşımla tartışabilirim. Eleştiriye açığım. Jiroskop zaten dostum, hani bunu ayrı bir videosunu çektik, yukarıdaki kartlar kısmından bulabilirsiniz. Ben bunu şu anda benim cihazım jiroskopu destekliyor. Şu anda kapat yaptım. Desteklemeyen dostlarımız da var. Hani olur da desteklemeyen dostlarımız olursa da diye inşallah istediği cihaza ulaşır ki destekler diyebilirim. Diğer şeyler aslında keyfe keder diyebilirim fakat bir tanesi hariç, o da atla tırman özelliği. Atla tırman özelliğimiz nedir? İsterseniz onunla bir bakalım dostum. Hızlıca hemen kalkalım.
Şuraya gidelim. Aklınızdan bir senaryo uyduruyorum. Örneğin bu yani engel diyelim. Bu engelin arkasında ateş ettiğim kısımda bir adam olduğunu düşünün ve siz buradasınız. Ne yaparsınız? Zıplarsınız ve adama ateş edersiniz. Yani eğimini bozarak adamı ateş edersiniz. Ya dostlarım, hani atla tırman özelliğimizin kapalı olduğunu düşünelim. Ya dostlarım, tam zıplayacakken bu engele tırmandınız. Çok komik bir duruma düşmez misiniz? Gerçekten de çok komik olur değil mi? İşte bu hataya düşmemek için atla tırman özelliğimizi açıyoruz. Atla tırman özelliğimizi açtığımız zaman eğer ki biz bu engele tırmanmak istiyorsak sağ altta görünen butona basıyoruz ve tırmanıyoruz. Hayır, tırmanmak istemiyorsak ise normalde zıpla butonumuza basıyoruz. Gördüğünüz gibi yapışık olmama rağmen, hatta şöyle hızlı koşuda açayım, hiçbir şekilde tırmanmıyor dostlarım. Ve biz burada bu şekilde ateşimizi çok rahat bir şekilde komik duruma düşmeden ateş edebiliyoruz. Bugünlük genel ayarlarımız, bugünlük videomuz bu kadardı dostlarım. İnşallah işinize yaramıştır. Eğer ki işinize yaradıysa ne mutlu bana. Aşağıdan bir like atıp abone olup aynı zamanda videolarımızdan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.